Ben Troll. Bugün fakirin köyüne geldik. Beni yarışta yenmişti. Ondan intikam alacağım. Onu trolleyeceğim. Hemen koyalım. Köylerin duvarlarını yapıştıralım. Gece geldim çünkü herkes uyuyor. İnelim şurada. Tamam. Oo, biraz ses yapmış olabilirim. Kaç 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 kaç.
Allah! Ne oluyor be? <gasps> Kim yaptı bunu? Ana! Allah'ım ya, gecenin köründe evimi yok ettiler. Oy, bir dakika arkadaşlar, aşırı uykum var. Şu gizli yerde uyuyup sabah kalktığım zaman artık oradan devam ederim. <gasps> Şuraya uzanıversem bir şey olmaz. Sabah devam ederim artık.
Evet, artık elimdeki posterleri duvarlara yapıştırma zamanı. Gördüğünüz gibi fakiri getirene 999 elmas ve 100 tane bitcoin. Tamam. Buraya da her tarafa yapıştıracağım. Fakirin kafasını getirene 9999 elmas ve 100 bitcoin. Yapıştır. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Sadece köylüler aramayacak. Şimdi bakın bana. Fakirin kılığına girip banka soyacağım. Banka soyduğum zaman kameralara poz vereceğim. Aynı böyle. Şimdi iyi bakın bana. Hop! İşte bu. Şimdi fakir kılığında banka soyacağım ve bilerek yakalanacağım. Hatta ellerinden kaçacağım. Evet.
Elindeki silah mı?
Evet. Al bakalım şunu. Sen de al şunu. Oo, böyle ben öldürdüm. Şimdi sen de hemen şöyle bankanın şifresini söyle. Oo, topla. Tamamdır. Şimdi gidelim. Şunları böyle yapalım. Kamera yok mu?
Dışarıda var kamera.
Aa, öyle mi? Aha burada. Aa, evet ben çaldım. Hadi gidelim.
Koş Mahmut, koş koş koş, troll bir şey diyor.
Ana ne diyor? Gidince öğreneceğiz artık, baksana ne diyor.
Evet, şimdi sizlere bu silahları dağıtacağım. Fakiri daha kolay bulabileceksiniz. Elmaslarınızı çalan o haine dersini verebileceksiniz. Sağ olsun askerler, polisler bana yardım etti. Yani ben onlardan kesinlikle silahları çalmadım. Size yardım için ben silah rica ettim. Onlar da verdi. Dün gece sizin bankanızdan elmaslarınızı çaldı. Neden hala duruyorsunuz?
Vallahi troll doğru söylüyor arkadaşlar. Ben şunlar iki tane AK-47. Çıkalım şunun evine. Evine gittim ben. Sanırım orada bir patlama olmuş. Sonra kaçmış hain. Ama onu bulacağız. Elmaslarımızı alacağız.
Aynen arkadaşlar, aynen. Hadi hadi hadi, alın şu silahları.
Aynen, alın şu silahları. Toplayın yerdeki bütün silahları. Ben troll sizlere polis merkezinden çalıp isteyip getirdim, rica ettim, onlar da verdi. Hadi bulun fakiri, kellesini getirin bana. <laughs>
Ne oluyor be? Ay öf ya, ne oluyor bu köyde gene ya? Allah'ım neye toplandı bunlar gene ya? Ne için hareket ediyorlar? Of of, şöyle çıkalım. Hı? Ne oluyor be?
Sen fakirin en iyi arkadaşı değil misin?
He?
O zaman sen fakirin nerede olduğunu
Fakirin evinin altını üstüne getirdik ama onu bulamadık. Sen biliyorsundur. Söyle çabuk.
Nasıl ya? Yok yok yok.
biliyorsun diyor arkadaşlar, biliyor değil mi Mahmut?
Biliyor biliyor. Silahı doğrult bakayım, nasıl biliyor bilmiyor mu?
Neyse neyse, biz makanda değiliz. Eğer onunla birlikte görürsek
Seni de öldürürüz. Ne oldu ya? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ha, gittiler. Allah, fakirin başı dertte. Sanırım gizli yerinde olabilir. Hemen vagon sistemine gidelim. Hadi bakalım. Hop. Şimdi fakirin evinin gizli tüneline hemen gidelim. Hop. İyi böyle olaylar olur diye fakir yaptırmıştın. Ne akıllı çocuk be. Hemen binelim, fakire bu durumdan haberdar olması lazım. Yoksa onu dışarı çıkarsa çiğ çiğ yerler. Hadi gidelim bakalım.
Öf be, ne uyumuşum ya. Günaydın arkadaşlar. Oy.
Fakir kapıyı aç.
Oh, ne oluyor be? Fakir. Ah, Enes ne? Oğlum normal yoldan gelsene. Niye gizli tünelimizden geliyorsun?
Aç şu kapıyı.
Ne oldu?
Fakir, fakir seni arıyorlar kardeşim. Köylüler senin bankayı soyduğunu düşünüyor ve elmasları bulanın zengin olacağını düşünüyorlar. O yüzden seni bulmaya çalışıyorlar kardeş. Kardeşim o kadar ciddiye aldılar ki üçerli gruplar halinde seni arıyorlar bütün köyde. Seni buldukları gibi öldürecekler ve bankadan çaldığın elmasları alacaklarını düşünüyorlar. Kardeşim bir de ellerinde silah var. Troll bütün silahları köylülere dağıtıyor bu. Bu da köylüleri daha tehlikeli hale getiriyor.
Banka mı soymuşum? Bir de köylülerde silahlar var.
Aynen fakir troll getirdi.
Oğlum bunların hepsi trollün başının altından çıkmış olabilir arkadaşlar, değil mi? Bence öyle. Çünkü onu yarışta bir kere yenmiştik. Bunu hazmedemediği için benden intikam almaya çalışıyor arkadaşlar. Troll mü yoksa başka bir düşmanım mı? Troll diyorsanız şu an B tuşuna basın ve yorumlara 3 yazın. Hayır başka birisi diyorsanız da yorumlara 4 yazın arkadaşlar. Çünkü benim düşmanımın kim olduğunu acilen öğrenmem gerekiyor ki ona göre hareket edeyim.
Fakir bence troll kardeşim, baksana silah da dağıtıyor.
Hayır oğlum, troller genelde böyle durumları fırsata çevirip silahlarını da satıyordur bence.
Ha, olabilir.
Evet evet, troll olmaya da bilir arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Hızlıca yorumlara yazın. Ve ben de şimdi süper bilgisayarımın yerine gideyim.
Ne? Onu kullanacak mısın?
Evet arkadaşlar, süper bilgisayarla Minecraft oyunumuzu tamamıyla değiştirebilir ve onu hackleyebilir, kendimiz yönetebiliriz. Ve bu durumlar için gizli bir yere yapmıştım. Şimdi şu duvarı açalım ve süper bilgisayarımızla birazcık bu köylüleri trolleyelim. Ve trolü de kendi silahıyla vuralım arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağım. Hemen hadi girelim. Takip et beni Enes.
Oha!
Gel gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kocaman bir süper bilgisayar var.
Oğlum ben de diyorum bu güçlerini. Sevdiğin bütün paraları ne yaptın diye.
Oğlum buraya yatırım yaptık işte. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayar öyle güçlü ki bütün Minecraft'ı değiştirebiliriz. Örneğin mesela arkadaşlar beni arıyorlar değil mi? Benim yüzümü arıyorlar. O zaman onların dünyasını tamamıyla fakirin yüzüyle, yani benim yüzümle kaplasam nasıl olur? Hemen yapalım. Şuradan gir. Evet, köyümüze geldik. Evet, şimdi girelim bakalım kodlarımızı. Evet, aha. Şimdi
Fakir ne yapacaksın?
arkandaki blok.
Aa, nasıl geldi buraya blok?
Oğlum getirdim buraya. Hemen kodları girdim girdi. Gördüğün gibi bu bloktan her tarafa yapacağım. Beni arıyorlardı. Önlerine koyacağım.
Oha!
Aynen öyle. Hop. Hadi. İşte. Hadi bakalım.
Ne oldu fakir?
Beni arıyorlardı. Artık bulsunlar bakalım.
Allah, ne oluyor? Etraf fakire dönüştü. Fakir virüsü yayılıyor. Yapmayalım demiştim, başımıza taşlar yağacak.
Hayır olsun, ben yine de fakiri bulacağım.
Arkadaşlar zor olduğunu biliyorum ama bulabiliriz fakiri, gelin.
Ana hala akıllanmıyorlar.
Ne yapıyorlar fakir?
Arabaya devam ediyorlar. Arkadaşlar güzel bir troll yapalım bunlara. Evet ya, bunlar akıllanmayacak. Hemen şöyle. Hadi. Madem beni arıyorsunuz o zaman birbirinizi bulun. Madem beni arıyorsunuz fazla uzakta aramayın. Hop işte.
Çocuklar bana bir şey...
Çocuklar! Aa, ne oldu be? Aman olsun, bu benim fakir aramaktan kalır. Aa, fakir orada. Öl bakalım fakir. Hı? Abo, yanlış kişiyi öldürdün.
Aa, arkadaşlar hepsi birbirini vuruyor. <laughs> Ben diye. Ama hala akıllanmıyorlar. Hala beni aramaya devam ediyorlar Enes.
Fakir ne yapacaksın ya?
Son kozumu oynuyorum arkadaşlar. 1 milyon tane fakir klonu yaptığım zaman kimi vuracaklar arkadaşlar? Allah için silahlarındaki mermi yetmez. Bu güçlü bilgisayar sayesinde. Bu arada yapmadan önce arkadaşlar şu an ekranda isimler çıkıyor. Bunlar video like atıp abone olan dostlarınızın isimleri. Sizin de isminizin çıkması için beğen tuşuna basmanız gerekli ve abone olmanız lazım arkadaşlar. Benim önüme liste geliyor, isminiz çıkıyor. Buradan buluyorum zaten, bu bilgisayardan geliyor. Şimdi evet 1 milyon tane fakir kopyası yapalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü ama bir sürü fakir klonu yaptım. Ve şimdi bunları canlandıracağım ve köyün içinde dolaşacaklar arkadaşlar. Evet, herkes hazırsa 3, 2, 1, işte bu. Hadi bakalım köyün arasına karışın.
Ha buldum. Öl bakalım. Aa, bu kopya. Sen öldü. Aa, bu da kopya. Hangisi gerçek ya? Aa, çıldıracağım. Artık bıraktım bu işi. Mermim de bitmek üzere. Aa, mermi de bitti. Ne yapacağım? Allah ama çok yoruldum ya. Bırakın ben bu işi.
Aha, yakaladım seni fakir, gel direkt.
Ee? Bunlar ne böyle? Ha? Allah bir mermi de bitti. Bu da bitti. Abo ne yapacağım? Daha kalmadı mı?
Hayır kalmadı. Herkes silahlarını kopya klonlara harcadı.
Allah'ım ya of of bırakıyorum ya, ben böyle bir şey istemiyorum, aman at gitsin ya. Of sabahtan beri uğraşıyoruz bulamadık fakiri, etrafımız fakir olduk ya, fakiri bulacağız diye hepimiz fakir olduk. Aman ben gidiyorum bu yapmaya ya, of of.
Aha, topluluk da aldı. Kopya klonlarım etrafta dursun. Fakirle uğraşmamaları gerektiğini göstermiş olduk arkadaşlar. Çok iyi oldu.
Helal olsun fakirler sana.
Aynen arkadaşlar, çok güzel oldu. Sizce buradaki süper bilgisayarla neler yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Ama bunu bana veren hacker arkadaşlar para almamam için ve kendi kişisel ihtiyaçlarımı kullanmamam için bir koruma programı yaptı. O yüzden elmas isteyemiyorum, zümrüt alamıyorum ama böyle tehlikeli durumlarda köylüleri, bana saldırmaya çalışan düşmanları manipüle edebiliyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Ekranda isimler var. Neden çıktığını çok iyi biliyorsun. Sen de çıkmak için yapman gereken tek şey abone olmak. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.